Sıktı ya, belli oluyor. Hı?
iki bin on üç iki bin on dört av sezonunun başlamasıyla birlikte av koruma ve kontrol faaliyetlerimiz aralıksız olarak devam etmektedir. Müdürlüğümüze bağlı dört adet araçla, dört ekiple, on iki kişilik av koruma memurlarımız aracılığıyla av koruma ve kontrol faaliyetlerimiz devam etmektedir. Yıl içerisinde bu yıl otuz tane av tüfeğine, avda kullanılması yasak olan av tüfeğine, otomatik av tüfeklerine el koymuş bulunmaktayız. Geçen yıldan da on sekiz tane av tüfeğimiz vardı. Şu anda elimizde toplamda kırk sekiz tane el konulmuş av tüfeği var. Bu tüfekler e, mülkiyeti kamuya geçirme kararları kesinleştikten sonra satışları yapılacaktır. Bu arada gece e, özellikle projektör avları da bildiğiniz gibi yasak olduğundan dolayı zaman zaman projektör avı yapıldığına dair de ihbarlar gelmekte. Bunlar değerlendirilmektedir. Yıl içerisinde üç tane araca e, el konularak mülkiyeti kamuya geçirme kararları alınmış, e, kararların sonuçları beklenmektedir. Haznesi iki fişek alacak şekilde sınırlandırılmamış olan otomatik ve yarı otomatik av tüfeklerinin avda kullanılması kanunen yasak olan tüfekler olduğundan dolayı e, avda kullanılması e, halinde ya da avlaklarda avcıda bulundurulması şartlarında otomatik ve yarı otomatik tüfeklere müdürlüğümüzce el konulmaktadır. Bu tüfeklerin el konulmasından dolayı da e, ilgili avcılara e, ceza işlemler uygulanmaktadır. Muhtelif e, usulsüzlüklerden, yasa dışı avlardan dolayı bu yıl e, doksan bin liraya yakın idari para cezası uygulanmıştır avcılarımıza.